Selam çocuklar.
Bye.
Bugün biz Mustafa'nın arabalarını yıkayacağız. Mustafa'nın arabaları kirlenmiş. Şimdi onları köpük banyosu yaptıracağız. Hangisiyle başlayalım Mustafa? Bir sürü araba var burada.
Sarı.
Gemiyi falan at bak, köpük banyosu olsun bunlar.
Seçtim.
Ay çok güzel.
Nasıl?
<laughs> Yıka hadi bunları, yıka.
Lan nasıl yüzebiliyor?
Kirlenmiş hepsi.
Neden?
Hadi yıka.
Gördüm çiçeklere haydi üzerine.
O neymiş? Gemisi var Mustafa'nın. İçine de su dolmuş. Evet hadi yıka yıka, bu tarafı çıkartabilirsin de içinde dursun arabaların. Hadi devam et. Bize tanıt arabalarını da.
Bu gemi.
O bir tane gemi. Mustafa'nın mavi bir gemisi var. Evet.
Göstereyim mi nasıl gidiyor?
Nasıl? Wow. Çok güzel.
Ön kaldırıyor.
Çok güzelmiş.
Wow.
Köpük yaptık biz böyle. Köpük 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 yaptık. Köpüğün içine yüzdürüyoruz arabalarımızı şimdi. Ne yapıyorsun Mustafa? Hadi. Şu Lamborghini'ye bak Mustafa bir. Lamborghini'nin önü hep toz olmuş. Mustafa attım içine. Evet şimdi ne atayım? İçine böyle sarı bir kamyon attım. Şimdi böyle gözleri değişen bir araba var. İki oldu. Göz oldu. Bir oldu.
Evet, çok güzel.
Böyle bir araba var. Attım. <laughs> Evet yıkansın hadi hepsi. Bak böyle bir araba var.
Ya.
Hoppa. <laughs> Yıka hadi yıka.
Hepsiyle ben de yıkanıyorum.
Yıka yıka. Böyle sarı bir tane arabamız var. Hoppa.
Bu boğulur, buraya gelsin.
Bir tane böyle karavan arkası gibi bir şey var.
Belki anne bir şey göstereceğim.
Hoppa. Attım hepsini.
Göstereyim mi?
Bak bak köpük köpük nasıl yüzüyorlar. Bak bak.
Köpük köpük köpük.
Bak bak. Ay Mustafa çok ağırlaşmış bu Mustafa. Hep su dolmuş.
Tek parmak.
Çok ağır olmuş. Şimdi burada ne var?
Oğlum. At.
İtfaiye arabası var. Atayım mı? Attım.
<laughs>
Çocuklar siz en çok hangi arabayı beğendiniz? Bir sürü araba var. Ben bayıldım bunlara. Burada bir tane ambulansımız var. Attım.
Suyun içinde bu yüzebiliyor.
Evet şimdi burada bir tane kepçemiz var. Bunu da attım.
Bu çok ağır.
Orada da minik minik arabalarımız var. Demir arabası var. Mustafa'nın böyle plastik arabaları var. Küçük arabaları var.
Oo, çok soğuk.
Soğuk değil. Hadi devam et. Şimdi bunları yıka.
Aa!
Hadi köpük köpük yap. Hadi. Evet. Hadi arabaların hepsini yıka güzelce. Bunları da atayım ben içine. Burada bir tane demir arabamız var böyle. Çok güzel. Burada bir tane sarı arabamız var.
Bak.
Böyle kırmızı arabamız var.
Ben de arabaya dönüşeceğim.
Turuncu bir arabamız var. Ah, bunun arkasında su da var Mustafa. Bunun arkasına su doldursana bir.
Evet.
Çok güzel o.
Bak.
Su taşır Mustafa oradan onu. Başka ne var? Böyle bir tane Hot Wheels'ımız var. Attım. Mustafa'nın ayaklarını atıyorum. Pembe bir arabamız var. Böyle kırmızı bir arabamız var. <laughs> Kalk Mustafa. Ve küçük bir arabamız var burada da.
Bunları da atıyorum içine. Havuzun içi doldu. Hadi yıka bakalım onları. Hadi köpük yap. Köpüklerimiz söndü ama.
He?
Köpüklerimiz söndü. <laughs> Ne yapıyorsun Mustafa sen?
<laughs> Köpük köpük.
Hadi yıka arabaları, tamam. Yıka arabaları. Nefes tut demiyorum ki sana. Arabaları yıka diyorum ben.
Bir kere dalayım.
Hadi. Hayır, arabaları yıkar mısın? Hadi arabaları köpük banyosu yaptıracağız. Kalk. Hadi.
Bunun için
Yıkadıklarını buraya atabilirsin geri. Yıkadın mı onları? Ha, içlerindeki suları boşalt. Yıkadıysan at.
bu motor nasıl gelmiyor?
Bir şey olmaz. Onlar hep kirlenmiş. Bana söylediler biliyor musun? Biz köpük banyosu yapmak istiyoruz dediler. Ben de hemen havuzda köpüğü kaptım geldim arabaları. Şuradaki bir arabalara bakın ya.
Bunlar
Bu kadar araba çok değil mi?
arkadaşlar çeyreği bile değil buranın.
Evet, daha çok azı bura arabaların burası. Bir sürü var Mustafa'nın arabası. Sığdıramıyoruz artık biz, değil mi?
Evet.
Evet, hepsi köpük banyosu oldu. Köpüklü köpük. Hı, mis oldu mis. Evet. Topluyor şimdi Mustafa. Gemin var arkada Mustafa. Dikkat et, onu kırma. Bir yüzdür bakalım o gemiyi. Koy suyun üzerine yüzsün o.
Göstereyim mi?
O kendi yüzsün, suyun üzerine koy. Ben burada bakıyorum ona. Evet. Köpük banyosu yaptı hepsi. Mustafa, en çok sevdiğin araba ne burada? Burada?
Lamborghini.
Büyük mavi Lamborghini mi?
Hı hı. Dalayım mı?
Şimdi ya sen yat içine. Dal.
Dalayım ne alır ne alır.
Dal dal, ben de bunları geri boşaltacağım. Daldı Mustafa. <laughs> Arabaların da geldi bak senin yanına. Geri bıraktım buraya. Hepsi çok güzel. Renk renk.
Senin altında yirmi saniye durayım mı?
Hayır Mustafa, hepsi renk renk. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.